Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan, değerli bakanlar, kıymetli misafirler, sizleri milletim ve şahsım adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti ile Birleşik Arap Emirlikleri kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının imza töreni münasebetiyle video konferans vasıtasıyla olsa da sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. altı Şubat sabahı yaşadığımız yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık iki büyük depremle eşi benzeri görülmemiş genişlikte bir alanda ve şiddette sarsıldık. on dört milyona yakın vatandaşımızın yaşadığı on bir ilimizde beş yüz kilometre çapında bir alanda etkili olan depremler çok büyük bir yıkıma yol açtı. Her biri ayrı birer deprem büyüklüğüne ulaşan artçı sarsıntılar hala devam ediyor. Adeta bir çeşit deprem fırtınasına tutulmuş durumdayız. Yer bilimciler içinden geçtiğimiz sürecin normal olmadığı konusunda hemfikirler. Yaşadığımız sıkıntılar büyük olsa da devlet ve millet olarak var gücümüzle yaraları sarıyoruz. Hasar tespit çalışmalarımız neticesinde yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı iki yüz dört bin binada beş yüz seksen dört bin bağımsız bölüm belirledik. İnşallah bir yıl içinde deprem bölgesinin tamamındaki konut ihtiyacını çözecek sayıda kaliteli ve güvenli yapının inşasını tamamlayacağız. Bu süreçte en büyük destekçilerimiz Birleşik Arap Emirlikleri gibi dostlarımız ve kardeşlerimizdir. İlk günden itibaren Türkiye'ye gönderdiğiniz arama kurtarma ekipleriniz Kahramanmaraş ve Adıyaman'daki faaliyetlerimize omuz vermiştir. Sahra hastaneleriniz Hatay ve Gaziantep'te sağlık hizmetlerimize büyük destek oluyor. Yardımların nakli için tesis ettiğiniz hava ve deniz koridorlarıyla özellikle ulaştırdığınız ayni ve nakdi destekleriniz için de şahsım ve milletim adına sizlere müteşekkiriz. Türk milleti bu zor gününde kendisine uzatılan yardım elini hiçbir zaman unutmayacaktır.
Kıymetli katılımcılar, güçlü temellere dayanan Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerinin her alanda kaydettiği gelişme bizler için iftihar vesilesidir. Bu sene diplomatik ilişkilerimizin tesisinin ellinci yılını idrak ediyoruz. Az önce imzalanan kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması her bakımdan olduğu gibi bu özelliğiyle de tarihi bir nitelik taşıyor. Anlaşmayla ekonomik ve ticari işbirliğimiz yeni bir safhaya girmiştir. Sadece bir sene içerisinde imzaya hazır hale getirilen anlaşma sayesinde mal ve hizmet ticaretinin önündeki engeller kalkacak, KOBİ'ler dahil olmak üzere yatırımcı ve girişimcilerimizin faaliyetleri kolaylaşacaktır. Bu şekilde Avrupa'dan Kuzey Afrika'ya, Rusya'dan Körfez'e uzanan sağlam temellere sahip iktisadi bir köprü inşa edeceğiz. Anlaşmanın kapsamlı karakteri sayesinde ticaret hacmimizi beş yıl içerisinde yirmi beş milyar dolar seviyesine çıkaracağımıza inanıyorum. Türkiye'ye olan muhabbetiyle bilinen Birleşik Arap Emirlikleri'nin kurucusu merhum Şeyh Zayed bin Sultan El Nehyan'ın vizyonu ilişkilerimizin ulaştığı bu nokta bakımından önemli bir belirleyici olmuştur. Bu vesileyle kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Başta Ticaret Bakanlarımız olmak üzere anlaşmamızın imzalanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle çok çok değer verdiğim sevgili kardeşim Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed ve validesi, tüm ailesini yine şahsım, eşim ve Türk milleti olarak kalbi duygularla selamlıyorum. En kısa zamanda bir araya gelme dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.